Günaydın sevgili dostlar. Bugün güzel maçlar var. Şampiyonlar Ligi maçları. İnşallah hepimiz için hayırlı olur. Kazançlı geçer. <clears throat> Bugün biliyorsunuz Kopenhag Galatasaray maçı var. Ben Galatasaray maçına Zaha gol atar'ı yine deneyeceğim. Zaha ve Icardi gol atar'ı deneyeceğim. Bana şanslı geliyor ikisi. İkisini bir kupona koyup oynayacağım. Ve Galatasaray'ın zor da olacak olsa kazanacağını tahmin ediyorum. Çünkü çok üstünde Bayern Münih ve Manchester maçlarında gördük bunu. Ama Kopenhag maçı da aslında koşan takım. Galatasaray maçına göre koşan takım ama ben bu sefer Galatasaray'ın bilinçli oynayıp ve özellikle arkaya kaçan toplarda Kopenhag üç dört maçtır çok kötü. Artık bu maçı mı düşünüyor, bu maça mı saklıyor her şeyini bilmiyorum ama kendi şeyinden çok düşük aşağı takımlara yeniliyor. Kupada yenildi. Silkeborg'a yeniliyor kendisi aslında. Deplasmanda yeniliyor ama kendisi aslında yeniliyor. Aarhus'a yenildi. Kopenhag maçında, Bayern Münih maçında bakmayın siz, çok Bayern Münih bunu sallamadı ama ben maç için gol atar oynayacağım. Icardi ve Zaha. Ama arkadaşlar kuponumda benim çok güzel bir maç koydum. Ben e, Bayern Münih'in Manchester'ı yeneceğini tahmin ediyorum. Manchester yenmeni dövüyorlar. Manchester ama yendiği zaman da büyük bir ihtimal Şampiyonlar Ligi şansını kovalayacak. Kopenhag Galatasaray maçının berabere bitmesi halinde. dört yedi yapacak. altı yapacak. Berabere biterse Kopenhag maçı. Ama ben Bayern Münih'in darmadağın olmuş bir Bayern Münih'in üst üste böyle bir hata yapacağım. Frankfurt karşısında beş bir yenilip de tekrar gelip de Manchester'da üç sıfır yenildi. Yani iki tane kötü takımın içinde en iyisi Bayern Münih bence. Ben Bayern Münih yener diye tahmin ediyorum. Bir kupona Bayern Münih yener koyacağım. Ve Inter Sociedad maçında Inter'in yeneceğini tahmin ediyorum. Çünkü lider çıkmak isteyecek. Ama bu maça üst koyayım dedim. Üstü de güzel oran çünkü. İki maç dört lira yapıyor. Bayern Münih yener. Inter üst. Galatasaray Kopenhag maçına VAR'a girebilirsiniz. E, alternatif şeylere girebilirsiniz ama bu maç öyle bir maç değil. Yani galip gelmesi gereken bir maç olduğu için arkadaşlar Kopenhag'a belki beraberlik getirebilir. Bayern Münih'in önde olduğunu duyduğu zaman tabii ki kulaklar orada olacak da aynı saatte başlıyor zaten. Ya o yüzden yani ben size Kopenhag Galatasaray maçından kaçın, alternatiflere yönelin, az bir şey oynayın derim. Mesela Galatasaray bir tane atıp kazansa çok karlı olacak. Ama ben Zaha gol atar kesin oynayacağım. Kesin oynayacağım Zaha gol atar. Çünkü böyle maçlarda Zaha gol atıyor.
Ve arkadaşlar Napoli, Braga ve Real Madrid maçları var. Ben Real Madrid'in de sonuçta Union Berlin karşısında amaçsız gibi gözüküyor ama böyle maçlarda büyük takımlar böyle çok değişik şeyler alabiliyor sonuçlar. on beş yapmış Real Madrid. Burası sadece bir Napoli Braga maçında az da olsa tabii ki Braga'nın şansı var. Braga yenerse yedi yedi yapıyor herhalde, yine geçme ihtimali yoktur da. Ben Real Madrid maçının da güzel geçeceğini, gollü geçeceğini, Salzburg Benfica maçı da keza öyle. Ben e, geçen hafta size söylemiştim Inter Benfica maçına Benfica'ya tutuyorum diye iki iki herhalde kaldı ama Salzburg'un çok üstünde Benfica. Yani moralleri bozuk ama yenerlerse gitme şansları var mı? Avarajı bilmiyorum ama e, U E F A'ya gitme şansları var mı Benfica'nın? Bilmiyorum. Ben Benfica yener oynarım yani burada. Hatta iki lira, iki lira veriyor bakın. Favori Benfica vermişler. Bu maçın yani en azından Şampiyonlar Ligi'nde sıfır çeken Benfica bir puanla gideceğini sanmıyorum. Güzel takımda Benfica. Ne asıl hallere geldi ben de anlamadım. İzlemedim gerçi bu sene hiç. Bir de arkadaşlar güzel bir grup var. Arsenal, P S V, Lens, Sevilla. Ee, Arsenal doğru düzgün gidiyor. Bu maç bu, tabii ki geçen Aston Villa maçında rezil, yani rezil demeyelim de arkadaşlar çok gol kaçırdı ya Arsenal ya. Yani ben Aston Villa'yı seviyorum tabii ki, böyle bir şey olmasına keşke de. Çok gol kaçırdı Arsenal. Yani yapacağı bir şey yoktu adamların. Şanssızlık yani. Bu maç da güzel geçer P S V Arsenal maçı arkadaşlar. Bir kuponumda ben bu arası bakalım arkadaşlar. Üstte çok az veriyor ama ben bir maçımda da bir kuponumda da Arsenal Bayern Münih maçının ikisini de üç buçuk ya da iki buçuk koyabilirim. Öyle bir kupon yapacağım. Gruplardan takip edin arkadaşlar. Benim güzel e, bugün kuponlarım olacak. Takip edin. Hepinize bol şanslar. İnşallah bugün Galatasaray turu geçer. En azından bu kötü günlerde Türk futbolunda adımızı başka şeylerden konuştururuz dünyada. Görüşmek üzere. Bizi takipte kalın. Bol şanslar.